Arkadaşlar, ben bugün gitmemem gereken bir yere gittim. Eminönü Şarkhan'a gittim. Ben aldıklarımı göstereceğim. Çünkü gerçekten o kadar güzeller ki size paylaşmak istiyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Aşırı derecede... Bir dur ya. Hayır der. Şöyle çorap aldım. Bu yüzükleri aldım. İkisi 15 liraydı. 20 lira falandı. Normalde bunları internette 50 liraya satıyorlar ve bizi resmen dolandırıyorlar. Hayırdır? Şöyle bir tütsülük. Akmıyor bu. <gasps> Şuna bakın. Bakın şimdi bir dakika. Tararara. Şuna bakar mısınız? Tokaların güzelliği beni bitirenzi, geberetenzi, her şey yapanzi. Mük! Bir anime karakteri var. Pil takıyorsun, ışığı yanıyormuş. Çok güzel doğal taşlı bir broş. Anahtarlık zannediyoruz ya. Bunu böyle ayarlıyorsunuz ve içinden ıslak mendil çıkıyor. Yine bu ayıcıklı tokalardan. Aşkım gel su çadırını kuralım. Neden böyle bir şey aldım bilmiyorum ama aşırı derecede güzel değil mi? Umarım bunlardan bin kat güzeli sizin olur. Öptüm. Bay bay.